Bölüm 31 Ödül Zindanı. Akşam olduğunda şefin çadırının içinde hararetli bir tartışma sürüyordu. Alyon, bugün aldığı kararı Nafız'a açıkladıktan sonra çarşı karışmış, toz dumana bulanmıştı.
Daha bir kere gördüğün kıza senden çocuğum olsun istiyorum demek ne oluyor? Pabucumun şefi. Hadi onu geçtim. Sen zaten dediğim dediksin. Kız benden çekinmeyecek kadar dik başlı. Sizin çocuk safi inat doğacak. Olmaz bu iş. Gel yol yakınken vazgeç. Bırak bu çocuk mocuk işlerini.
Nafız sinirle söylenirken Alyon bir köşede oturmuş sakince onu dinliyordu. Uzun süre sonra Nafız söylenmelerine es verince Alyon ciddi bir ses tonuyla konuşmaya başladı.
Bu kadar kıskandıysan çocuğu seninle de yapabiliriz. Sadece niyetini belirtmen yeterli.
Ben neredeyim? Bu müptezel pezevenk nerede?
Karşısındaki orka laf anlatmanın duvara konuşmakla aynı kapıya çıktığını gören Nafız, çadırın dışına doğru bağırdı.
Girin içeri. Toplantıya başlayabiliriz.
Çağrı sonrası Sankre, Domuz Kuyruk ve Miloş yavaş adımlarla yerlerine geçerken yanlış bir hareket yapmamak için çok dikkatli davranıyorlardı. Herkesin yerlerini almasıyla beraber Alyon aklındakileri anlatmak için lafa girdi.
Arkadaşlar, Nikonya şehri ve Kızılay'ın yönettiği Ork kabilesi arasında bir çatışma ortamı başlattık. Tahminlerime göre pek de uzak olmayan bir tarihte birbirleriyle savaşmaları kaçınılmaz olacak.
Nikonya'da yaşanan olayların kahramanları çadırın içinde sakince otururken Domuz Kuyruk ve oğlunun gözleri fal taşı gibi açıldı.
Nihai savaş sırasında bölgeyi ele geçirmek için altın bir fırsat doğacak. O zaman geldiğinde hazır olabilmemiz için sizlere çok iş düşüyor.
Alyon yan yana oturan Domuz Kuyruk ve Miloş ikilisine dönerek
Siz ikiniz birlikte çalışarak savaşçılarımızın ve ikmal birimimizin en verimli hale gelmesini sağlayacaksınız.
Alyon sözlerini bitirirken Nafız kaldığı yerden görevi devraldı.
Miloş, eğitim sahasında zafiyete ve disiplinsizliğe asla taviz vermem. Bana kan ve terle yoğrulmuş bir ordu yaratmak için ne gerekiyorsa yapmakta serbestsin. Şimdi çıkabilirsin.
Nafız kölesini toplantının yapıldığı çadırdan yollarken kalanlar bu olaya çok şaşırdılar. Miloş'un ayak sesleri duyulmayacak bir hal alınca Alyon baba oğlun şaşkın gözlerine bakarak söze girdi.
Birazdan duyacaklarınız ölene kadar saklayacağınız bir sır olarak kalacak ve sizin soyunuz bu sırrın muhafızlığını yapmak için onurlandırılmış kişiler olacak.
Alyon'un gizemli konuşması zaten istim üstünde duran ikiliyi sınırlarına kadar gerdi. Kendilerinin ve soylarının bekçiliğini yapacağı sırrın büyüklüğünü düşünürken bile içlerini korku kaplıyordu.
Bulunduğumuz bölgenin derinliklerinde bir ödül zindanı bulunmakta ve yerini şu anda Ork steplerinde yaşayan kimse bilmemekte.
Sankre ilk defa duyduğu bu terim karşısında merakını yenik düşerek
Şefim, ödül zindanı derken tam olarak neyi kastediyorsunuz?
dedi.
Ödül zindanı giren kişiye başarılı olması durumunda çeşitli hediyeler sunan yerlerdir.
Nafız kendi yarattığı kan savaşçısına açıklamayı yine kendisinin yapmasının uygun olacağını düşünerek zindanın niteliğini kabaca özetledi. Alyon konuşmasına devam etmeden önce kaybettiği bir şeyi özlemle anarcasına iç çekerek detaylara girdi.
Ben de sadece bir kere girebilmiştim. Dünyadaki en ünlü zanaatkarların eserleriyle yarışabilecek bir silah kazandığım bu zindan, bölgemizde bulunan ve sırrını korumaya yemin edeceğiniz zindandır.
Doğumunun üzerinden daha bir ay dönümü geçmemiş Alyon'un eski günlere referans yollayarak konuşması ikilinin tuhafına gitse de şefin sözlerine itiraz etmeyi akıllarından bile geçirmediler.
Yarın ilk yapılacak bir dövüş yarışmasıyla kabilenin en iyi üç savaşçısı belirlenecek. Bizimle zindana girmeye hak kazanacak bu üçlü, her 6 ay dönümü süreden sonra yapılacak yeni yarışmayla belirlenmeye devam edecek.
Alyon, Gulak'ın zindanında bütün bir gece düşünüp tasarladığı planını gün yüzüne çıkardı. Kabilesinde kuracağı orduyu yüzlük bölükler halinde düzenlemek istiyordu ve her bölüğün başına bir zindan fatihi koymak en büyük amacıydı.
Güzel düşünmüşsün. Bu çekirdek kabile harp okulumuz olarak görev yaparak yetiştirdiği komutanlarla genişleyecek ordumuzun yönetimindeki en büyük yardımcımız olacaktır.
Nafız sadece güzel düşünmüşsün dese de Alyon'un planına hayran kaldığını kendisine itiraf etmek zorunda kalıyordu. Amaçları bütün ork steplerini dize getirmekse güvenilir yoldaşlarla beraber üst düzey komutanlara da ihtiyaçları olacaktı. Gecenin ilerleyen saatlerinde kabilenin ortasına kurulan sofralarda herkes neşeyle yemeklerini yerken domuz kuyruğun dövüş müsabakası yapılacağını anons etmesiyle çıkan çılgın bir uğultu göklere kadar yükseldi. Ertesi gün kabilenin dışındaki çadırlarda orklar 10 dövüş çemberi oluşturmuştu.
Savaşçı orklar ona bölünmüş, bulundukları çemberin en güçlüsü olarak finale yükselmek için mücadele ediyorlardı. Dövüş müsabakalarına insanların katılması yasaklanmıştı. Yerleştikleri bu yeni arazinin orkların ilk yurdu olduğunu ve ilk üçün ataların lütfunu alacağını açıklayan Alyon, insan savaşçıları bu fırsattan mahrum bıraktı. Sabahın ilk ışıklarıyla başlayan dövüşlerin birinci etabı, güneş tepeye varıp sıcaklığıyla araziyi kavururken sona erdi. Dövüş çemberlerinde liderliği alan savaşçılar, finalde birbirleriyle dövüşüp hünerlerini sergilemek için sabırsızlanıyorlardı. Son dövüşler başlarken, domuz kuyruk rakiplerin birbirlerini öldürmesini yasakladı. Bu 10 kişi kabiledeki dövüşçülerin kaymağıydı. Henüz gerekli savaş gücünü oluşturmadan eldeki değerleri kaybetmenin kimseye bir faydası olmayacaktı. Ardı ardına yaptığı dövüşler sonunda Sangre zorlanmadan kabiledeki en güçlü ork savaşçısı unvanını aldı. Ork savaşçıları adına yüksek sesle tezahürat ederken Sangre beklenenin aksine mutlulukla gülmüyor, gözlerini bir kişiye dikmiş öfkeyle bakıyordu. Miloş, zahmetsizce yendiği orkun kendisine nefretle bakması karşısında küçük bir sinek tarafından rahatsız edilmeye çalışılan aslan kadar rahattı. Küçümser mimiklerle güldükten sonra diğer orklara uyarak Sangre'yi alkışlamaya başladı. İkili arasında oluşan elektrikli ortam Alyon ve domuz kuyruğunda dikkatini çekerken Nafız keyifle yerinden doğrulup kollarını iki yana açarak esnedikten sonra konuştu.
Bu korumayı sağ bıraktığım çok iyi olmuş. Güçlü bir dövüşçü olmasının yanında karşısındakinin psikolojisiyle nasıl oynaması gerektiğini de biliyor.
Hali hazırda barut fıçısı gibi olan Sangre, ezildiği rakibinin kendisini küçümseyerek alkışlaması karşısında deliye dönmüştü ama bu haliyle hamle yapmak isterse aynı hezimeti bir daha yaşayacağını da biliyordu. Sıralamaya giren diğer iki orkun yaralarının iyileşmesi ve akşam için kurduğu renkli hayaller nedeniyle Alyon, yarın yola çıkılacağını belirtip müsabakaların bittiğini ilan etti. Gecenin karanlığının yakında çökecek olması, gün içinde aksattıkları işleri yapmak zorunda olan kabile halkının aceleyle görevlerinin başına koşmasına neden oldu. Ay, parlak bir madalyon gibi gökte arıza endam eylerken, şefin çadırında hummalı bir çalışma sürüyordu. İçeri kurulan sofraya yemekler ve çeşitli yemişler getiriliyor, Alyonsa sabırsızlıkla kapının önünde volta atıyordu. Biraz uzaktaki çadırında olanları inceleyen Nafız, kendi kendine söylenmeden duramadı.
Zannedersin ki bu koca kafalı Sultan Süleyman gelecek olan da Hürrem. Yarın ne kadar yol gideceğimiz belli değil. Bunları kendi haline bırakıp biraz dinlenmek hiç fena olmaz.
Nafız zihnini sakinleştirip çadırında uykuya dalmak üzereyken gecenin sessizliğinde bir inleme yankılandı. Mahmurlaşan gözlerini hışımla açan Nafız, kulaklarında uğuldayan çığlıklar nedeniyle uykusunun kaçmasını engellemek istese de gün ışıyana kadar süren bu sesler yüzünden bir daha gözlerini kapatamayacaktı. Sabahın ilk anlarında Alyon'dan gelen kükreme eşliğinde sesler kesilmiş, bütün kabile yeni güne başlamak için çadırlarından çıkmıştı. Bu kişilerden olan Nafız, gergin bir şekilde çadırının önünde otururken yaydığı aura dolayısıyla 50 adım mesafesinde kuş uçmuyordu. Keyifli bir yüz ve alol olmuş yanaklarıyla çadırından çıkan Alyon, uzun süre gerindikten sonra üstünkörü etrafı incelerken bakışları çadırının önünde oturan Nafız'a denk geldi. Hemen hemen aynı anlarda Nafız da kendisini görüp eliyle buraya gel işareti yapmıştı.
Nafız, bu sabah çok keyifsiz gördüm seni. Bir sıkıntın mı var acaba?
Alyon'un hiçbir şey olmamış gibi davrandığını gören Nafız, yerinden kalkarak heybetli orkun kulağına yapıştı.
Oo, yumuşacık da olmuşsun. Paşa hamamını hazırlatayım mı sana?
Alyon duyduğu sözler karşısında afalladı. Nafız ise konuşmaya devam etti.
Bakma suratıma mal mal. Git şu derede bir gusül al. Yola çıkacağız. Uğursuz uğursuz dolaşma etrafında.
Arkasını dönüp giden dişi orka bakan kabile şefi, ne olduğunu anlayamamış bir halde dereye doğru yürürken
Bunun da bazen ne söylediğini hiç anlamıyorum. Leş gibi terlemişim. Herhalde yıkanacağım. Kovalayan mı var arkamdan?
diye söyleniyordu. Bölüm sonu.